İngilizce'de A'dan Z'ye çok sık kullanılan en önemli yüz kelime. Amount, amount, miktar, tutar. Argument, argument, tartışma, münakaşa. Be, be, olmak, var olmak, bulunmak. Beautiful, beautiful, güzel. Belief, belief, inanç, inanış. Cause, cause, neden, sebep. Certain, certain, kesin, belirli, belli. Chance, chance, şans, talih. Change, change, değiştirmek, değişmek, değişim. Clear, clear, temiz, açık, berrak. Common, common, yaygın, ortak. Comparison, comparison, kıyaslama, karşılaştırma, mukayese. Copy, copy, kopyalamak, kopya çekmek, kopya. Decision, decision, karar, hüküm. Degree, degree, derece, rütbe. Development, development, gelişim, gelişmek, kalkınma. Different, different, farklı, değişik. Do, do, yapmak. Education, education, eğitim, öğretim. End, end, son, sona ermek, bitmek. Event, event, olay, hadise, etkinlik. Example, example, örnek, misal. Existence, existence, varoluş, varlık. Experience, experience, deneyim, tecrübe. Fact, fact, gerçek, hakikat. Fast, fast, hızlı, süratli, çabuk. Fear, fear, korkmak, ürkmek, korku. Feeling, feeling, duygu, his, hissetmek. Fiction, fiction, kurgu, uydurma. Force, force, zorlamak, baskı yapmak. Form, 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 biçim. Free, free, ücretsiz, serbest, özgür. General, general, genel, umumi, yaygın. Get, get, elde etmek, kazanmak, almak. Give, give, vermek, ödemek. Good, good, iyi, güzel. Govern, govern, yönetmek, idare etmek. Happy, happy, mutlu, memnun. Have, have, sahip olmak, olmak, etmek. History, history, tarih, geçmiş, kayıtlar. Idea, idea, fikir, düşünce.
Important, important, önemli, mühim. Invest, invest, yatırım, yatırım yapmak. Knowledge, knowledge, bilgi. Law, law, kanun, yasa. Let, let, izin vermek, bırakmak. Level, level, seviye, düzey. Live in, live in, oturma, yaşam, canlı. Love, love, aşk, sevgi, sevmek. Make, make, yapmak, sağlamak. Material, material, malzeme, madde. Measurement, measurement, ölçüm, ölçme, ölçü. Mind, mind, akıl, zihin. Motion, motion, hareket, devinim. Name, name, isim, ad. Nation, nation, millet, ulus, halk. Natural, natural, doğal, tabii. Necessary, necessary, gerekli, lazım, zorunlu. Normal, normal, normal. Number, number, sayı, numara, rakam. Observe, observe, gözlemlemek, dikkat etmek. Opposite, opposite, zıt, karşıt. Order, order, sipariş vermek, ısmarlamak, emretmek. Organization, organization, organizasyon, örgüt, kuruluş. Part, part, bölüm, kısım. Place, place, yer, mekan. Pleasure, pleasure, zevk, keyif, haz. Possible, possible, mümkün, olanaklı. Probable, probable, muhtemel, olası. Proper, proper, uygun, kurallara uygun. Purpose, purpose, gaye, maksat, amaç. Quality, quality, kalite, kaliteli. Question, question, soru, soru sormak, sorgulamak. Reason, reason, sebep, neden, gerekçe. Respect, respect, saygı, hürmet, saygı göstermek. Responsible, responsible, sorumlu, mesul. Right, right, sağ, doğru, hak, haklı. Same, same, Aynı, tıpkı, benzer. Say, say, söylemek, demek. Science, science, bilim, ilim. See, see, görmek, bakmak. Sense, sense, algı, algılamak, hissetmek. Sign, sign, imza, simge, tabela, imzalamak. Simple, simple, basit, kolay, sade. Society, society, toplum, topluluk, çevre. Sort, sort, çeşit, tür, tip. Suspect, suspect, şüpheli, zanlı, şüphelenmek. Special, special, özel, ayrıcalıklı. Substance, substance, cisim, madde. Thing, thing, şey, eşya. Thought, thought, düşünce, fikir, görüş. True, true, doğru, gerçek, hakiki. Use, use, kullanmak, kullanma, menfaat. Walk, walk, yürümek, yürüyüş. Way, way, yol, yön, yöntem. Wise, wise, bilge, akıllı, bilgili, zeki. Word, word, kelime, sözcük, söz. Work, work, çalışmak, iş. Yield, yield, ürün vermek, kazanç sağlamak, teslim olmak. Zenith, zenith, tepe noktası, başucu.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.